Merhaba arkadaşlar, bugün size bol malzemeli patates salatamı anlatacağım. 8 tane patatesim var, 9 tane turşum var, kornişon turşum, 2 tane salatalığım var, 5 tane havucum var, kıvırcık var 14-15 tane, 8 kaşık yoğurdum var, 3 kaşık mayonezim var, 1 tane de mısırım var. Bunları şimdi yapmaya başlayacağım. Hadi başlayalım. Önce patatesimi ezeceğim. Patatesimi haşlarken ben tuzumu patates haşlanırken atıyorum. Ondan sonra bir daha atmaya gerek kalmıyor. Patatesime çok az yağ gezdiriyorum. Bir çorba kaşığı kadar. Şimdi patatesimi tepsime döküyorum. Patatesimi böylece tepsiye yerleştiriyorum. Evet, patatesimizi tepsiye yerleştirdik. Şimdi havuçlarımı rendeleyeceğim. Evet, havuçlarımı tavaya alıp onları biraz pişireceğim. Bir çorba kaşığı kadar yağ koyuyorum. Altını yakıyoruz ocağımızın. Havuçlarımızı tavaya bırakıyoruz. Bir çay kaşığı kadar tuzumuzu atıyoruz. Havuçlarımızı pişmeye bırakıyoruz. Suyunu çekene kadar pişmeye bırakıyoruz. Şimdi kıvırcıklarımı doğruyorum. 2 adet salatalığımı soyuyorum. Evet, turşularımı doğruyorum. Tamam. Evet, havuçlarımız suyunu çekmiş. Şu anda olmuş.
Evet, patatesimizin üstüne hazırladığım yoğurt ve mayonezi patatesimizin üstüne döküyoruz. Daha sonra havuçlarımızı döküyoruz. Hazırlamış olduğum kıvırcığım salatalığımın üzerine bir çorba kaşığı kadar zeytinyağımı gezdirdim. Yine tekrar bir çorba kaşığı kadar nar ekşisi koyuyorum. Yarım çay kaşığı kadar tuzunu atıyorum. Hazırladığım kıvırcığımın yağını, nar ekşisini, tuzunu koyduktan sonra güzelce karıştırıyorum. Üzerine kıvırcıklarımızı yapmış olduğumuz kıvırcığımızı koyuyoruz. Tekrar üzerine minik minik doğradığım turşularımdan serpiştiriyorum. Daha sonra mısırlarımdan serpiştiriyorum. Evet, bol malzemeli patates salatamız servise hazır. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Afiyet olsun.